Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla, Milas, Bozbük sahilinde çok güzel bir arazi fırsatı sunmaya geldim size. Daha önce burayı tanıtmıştık ama e, sonrasında satıştan kaldırdık ve tekrar şu an ilanı aldık. beş yüz doksan bir metrekare, ön tarafımız yol, e, alt tarafımız yol, köşe konumda güzel bir arazi sunacağım size. Şimdi bu arazi arkadaşlar bana göre denize sıfır. Çünkü bizden sonra herhangi bir ön tarafında arazi bulunmuyor. Elektriği, suyu alınmış, taş duvarları yapılmış. Hemen şöyle iç kısımdan anlatalım. Denize çok yakın, hatta denizle aramızda başka bir arazinin bulunmadığı bir fırsat burası. E, aslında sahil kısmından açılış yapacaktık ama sahil çok kalabalık. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Rahatsız etmemek için e, biz de oraya gitmedik. Şimdi buranın elektrik suyu hazır. Hemen karşı tarafımızdaki arazi büyük arazi, doksan iki dönümlük bir otel arazisi. Oraya da otel inşaatı başladı. Burada tek sıkıntımız ne? Şu elektrik direği. Elektrik direği de buradan alınacak. Bakın buradan alınacak, öyle teslim edilecek size. Ee, bunun da sözünü vermiş olalım. Hemen şuradan köşeden bir gösterelim mi? Taş duvarları yapılmış. İster e, şu an kendinize bir villa yapın. İsterseniz arkadaşlar tiny house'lardan oluşan böyle e, hem ticari olarak düşünebileceğiniz ya da kendinizin kalabileceği bir alan haline de getirebilirsiniz. Fiyatımız ne? Fiyatını söyleyelim değil mi? sekiz milyon beş yüz bin T L. Fiyatını söylemeyi unuttuk. sekiz milyon beş yüz bin T L. İçerisinde çok güzel bir zeytin ağacı var. Köşesinde harika bir meşe ağacı var. Muhteşem bir görüntüsü var. Hemen şöyle yaklaş, denizi de gösterelim. Bakın ön tarafımız sahil arkadaşlar. Çok da güzel bir sahil. Drone görüntülerini de göreceksiniz. O kadar temiz bir suyu var ki bence bu bölgenin en güzel sahiline sahip olacaksınız. Bu bölgenin en kaliteli, en güzel sahiline sahip olacaksınız. Hemen şurası zaten deniz. Orada market, restoran bulabiliyorsunuz. Market de var. O da çok büyük bir avantaj. Şöyle bir meşe ağacının altında, gölgesinde oturacaksınız. beş yüz doksan bir metrekare. Bakın sekiz milyon beş yüz bin T L. Taş duvarları yapılmış. Elektrik suyu alınmış. Burası tarla vasıflı. Videoda her şeyi anlatırım. Burası tarla vasıflı. Foseptiği kazılmış, elektrik suyu alınmış, taş duvarları yapılmış. Yani siz burada yapı yapabiliyorsunuz arkadaşlar elektrik su alındığı için. Zaten burası imar e, çalışması içerisinde olduğu için çok yakında da bence imara girecektir. Köşe konumda e, ve yol terkleri de yapıldığı için metrekareden de bir kaybınız olmayacaktır. Onu da söyleyelim. Ön yol cephemize bir bakar mısın? Şimdi karşı taraf otel olacak dedik ya. Buraya market koysanız para kazanırsınız. Hemen köşede mesela ablamız gözleme yapıyor, çay satıyor, para kazanıyor. Şurayı e, bir ticarethaneye çevirseniz para kazandırır arkadaşlar. Şimdi ben böyle ilanlar atınca ister istemez yorumlar geliyor. Bu fiyatlara tarla alınır mı falan. Denizin dibindeyiz. Ege'deyiz. Ege'deyiz. Tabii ki bu fiyatları alacaksınız. Çünkü Çorum Alaca'da bile, memleketimde bile artık üç yüz metrekare arsa hiçbir şey görmüyor. Bozkır'ın ortasında beş altı milyon civarında rakamlar istenmeye başlamış ki e, bence buralar çok daha mantıklı arkadaşlar. Tarla vasfında, arsa vasfında olsa zaten güç yetmez buraya almaya. Güç yetmez. Hiç kimsenin gücü yetmez. Şuranın arsa olduğunu düşünün.
altı yüz metrekare bir arsa aldığınızı düşünün. Denize sıfır. Önümüzde herhangi bir yapı yok ve cadde cephesi elli metre değil mi? Cadde cephemiz elli metre. Arsanın bir fiyatı yok arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ne Didim'den geliyoruz. Didim'de Efeler Mahallesi'ne deniz uzak yerde bile e, fiyatlar ortalama on iki milyon beş yüz metrekare arsaların fiyatları. E, denize yaklaştıkça yirmi milyon otuz milyonlara çıkıyor. Şöyle bir dışarıya çıkalım mı? Gelen geçen de çok bu arada. Yani denize gidip gelen çok. Çünkü çevremizde çokça site var. Yaz kış oturan insanlar da var. Bakın taş duvarları yapılmış, giriş kapısı açılmış, iki kademe yapılmış. Bir gitmeden gösterelim mi? Hemen şurayı gösterelim. Otlardan gözükmüyor. Bak burada iki kademe bahçe yapılmış. Bir alt taraf bir üst taraf. Tek tapu zaten bu. İki ayrı tapu değil ama bölmüşler. Mesela üst tarafa şu köşe kısma bir tiny house. Şuraya bir e, küçük tiny house. Şuraya bir tane tiny house. Köşeye bir tane koyduğunuzda dört tane tiny house koyarsınız. E, kiraya verdiğinizde de dünya kadar para kazanırsınız. Şu an buranın günlük kiraları da çok pahalı. E, yan taraf dediğim gibi otel inşaatı arkadaşlar. Yarın bir gün burada e, ticarethane yapsanız, su koysanız, su satsanız para kazanırsınız. Güzel bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Şöyle deniz kısmında, yol kısmında bir gösterelim. Sağını solunu her tarafını gösterelim. Sonrasında e, videoyu bitirelim. Zaten drone görüntülerini izleyeceksiniz. Bakın burada elektriğimiz alınmış, suyumuz alınmış. Herhangi bir eksiğimiz yok. Hemen şöyle köşeye kadar bir gidelim mi? Köşeden de gösterelim. Ön tarafımız devlet arazisi. Önümüz kapanmıyor. Onu söylemiş olalım. Yan tarafımız yol. Üç tarafımız yol aslında. Buranın üç tarafı yol. Böyle de bir oturma yeri yapılmış. Bak ne kadar güzel değil mi? Dolmuştur ama acaba burası. Haydarkaya, Haydarkoy'a dört yüz metre. Bak bunu söylediğin iyi oldu. Haydarkoy e, Türkiye'nin bence Maldivleri. Değeri bilinmeyen, e, böyle atıl durumda çok güzel bir sahil. Haydarkoy arkadaşlar. E tabi Didim'e bağlı değil orası, Muğla'ya bağlı. Ama nedense oraya bir önem verilmiyor. Bir önem verilse cennet gibi bir yer. Aslında buranın sahili, suyu da çok güzel. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Bakın o kadar yerde drone kaldırdık, videosunu çektik. Böyle bir sahil görmediniz. Muhteşem bir sahil. Köşe burası arkadaşlar. Bizden sonra herhangi bir arsa yok dediğim gibi. Yan tarafımız site. Şöyle bir başa kadar da göster. elli metre yol cephemizi net bir göstermiş olalım. sekiz milyon beş yüz bin T L pazarlığımız mevcut. Fırsat niteliğinde bir yer tanıtmaya geldim size. Hemen karşı tarafımız otel arazisi dedik. Otel inşaatı başladı. Ön taraftan başladı, yapıyorlar. Sahilin dibindeyiz. Fırsat niteliğinde bir yer. Bence bu fiyatlarda kaçırılmayacak bir yer ki e, biz bir dönümleri on üç on dört milyonlara sattık. Deniz üçüncü dördüncü parseller. Burası denizin dibinde bir yer ve bu fiyata bence mantıklı arkadaşlar. Yoldan da gelip geçen çok oluyor. Şu an saat on bir ve kalabalık bir e, trafik var burada. Çünkü sahili dediğim gibi çok güzel. Haydarkoy'a da buradan gidiyor insanlar. E, ve denizden e, böyle çıkıyorlar, havlularını alıyorlar, evlerine gidiyorlar. Etrafımız zaten komple site. Çok da lafı uzatmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. sekiz milyon beş yüz bin T L'ye sizi bekliyoruz.